Evin dışı arkadaşlar bu şekilde, ortadasınız. Yan tarafta da diğer komşularınız var. Sizin kapınız da şuradan giriş yapıyorsunuz. Hadi bakalım evin içine girelim. Video başlasın.
This is the last house is sold as by.
Evet arkadaşlar, şimdi burası mutfak. Gördüğünüz gibi dolaplarımız baya bir eski. Beyaz eşyalar baya bir eski. Şimdi bu ev iki yüz elli bin dolara satılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde satılıyor. İki yatak odalı, üç tane tuvaleti var. İki de banyosu var. Şimdi müşterim az önce gördü burayı. Karar verdi. Almayı düşünüyor. Şu da tuvaletler gördüğünüz gibi. Yerlerimiz kilim. Burası siteye bağlı. Siteye bağlı olduğu için iki yüz yirmi dolar ayda veriyorsunuz arkadaşlar. Bakım havuzu var. Çimleri kesiyorlar. Karları temizliyorlar. Bu şekilde. Evin oturma salonu gayet büyük, geniş. Şuradan balkona çıkışımız var. Bu şekilde. Küçük bir bahçemiz var. Size ait orası da. Yan taraf bakın dek yapmış. Küçük oturma yeri yapmış. Aydınlıklı. Bugün hava biraz bulutlu olduğu için, yağmurlu olduğu için güneş girmiyor ama normalde aydınlıklı oluyor arkadaşlar burası. Şuradan mutfağı görebilirsiniz yine. Bunlar ısıtıcılar arkadaşlar. Isıtıcılar ve gaz. Yani buradan biraz ses gelebiliyor orası oturma salonu ama e, yapacak bir şey yok. Şimdi merdivenlerden hemen yukarıya doğru çıkıyoruz. Ev iki bin yirmi bir yılında yap-, iki bin bir yılında yapıldı arkadaşlar. New Jersey'nin Toms River bölgesindeyiz. New York City'ye buradan yaklaşık olarak bir saat on beş dakikada gidebilirsiniz. Ana yollara, ana caddelere de yaklaşık olarak on dakika mesafede. Şimdi burası da master bedroom dediğimiz ebeveyn odası arkadaşlar. Gayet büyük, ferah. Bakın ne kadar büyük. Köşesinde hemen şu anda. Gayet büyük. Boyamış da mal sahibi burayı satmadan önce. Şuradan bahçeyi görebilirsiniz bakın. Burası bahçe. Yazda burası yemyeşil olur arkadaşlar. Şu anda saat dört buçuk ve sessiz sakin, hiç ses yok. Kocaman bir dolabı var yine. İçine doğru giriş yapabilirsiniz dolabın. Şu şekilde açayım. Yürüyebilirsiniz yani dolabın içinde. Bu şekilde.
Bu da tuvaleti arkadaşlar ve banyosu. Tabii ki e, biraz onarım istiyor aslında. Ama bu şekilde de alıp girebilirsiniz. Yavaş yavaş da yenilersiniz. Bakın şuranın, şurayı komple yenilemiş. Tuvaletimiz şurada. Banyolarımız maalesef eski şu şekilde. Ama işinizi görür. İlk aşamada işinizi görür. Yine burada da bir dolap var. Ebeveynde. Gayet güzel. Şimdi de diğer odaya geçiyoruz. Burada kurutucu var. Çamaşır odası diyebiliriz. Şurada. Burada da yine küçük bir dolabımız var. Eşyalarınızı koyarsınız. Ve diğer odaya geçiyoruz hemen. Burası diğer oda. Bu şekilde yerler kilim. Bu da gayet büyük. Karşıda dolap var. Ve diğer tuvaletle banyoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Burası daha eski. Daha eski. Burayı yenilememiş. Şurada banyo var. Tuvaleti var. Bu şekilde arkadaşlar. iki yüz altmış bin dolara bu evi şu anda alabilirsiniz. Bu da bahçeye bakıyor. Yani ön tarafa bakıyor. Ön tarafta site böyle. Kendinize özel bir adet park yeri var. Ve ziyaretçi park yerleri de mevcut. Ön tarafının çimlerini vesaire onlar kesiyor. Siz hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz. Site içerisinde iki yüz yirmi dolar veriyorsunuz arkadaşlar. İşte evde böyle. Bu şekilde bir evimiz arkadaşlar. Siz olsanız bu evi alır mıydınız? Düşünceleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Siz olsanız bu evi alır mısınız? Almaz mısınız? Ee, bana haber verin arkadaşlar. Alta yazın.
Evet arkadaşlar, şimdi sizleri yeni bir eve getirdim. Bu ev dört yüz yirmi beş bin dolar arkadaşlar. Mutfağıyla hemen başlıyoruz. Mutfağı gayet büyük, ferah, güneş alıyor arkadaşlar. Ee, dolapları biraz eski olabilir ama gayet büyük ve ferah. Ardından hemen yan tarafında yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yemek salonu var. Yerlerimiz mermer. E, tabii ki kocaman bir kocaman bir neyimiz var? Oturma salonumuz var arkadaşlar. Oturma salonumuza geçişimizi yapıyoruz. Oturma salonumuzda iki tane şömine var arkadaşlar. Bir ortada, bir yan kesimde. İlerleyelim. Niye dört yüz yirmi beş bin dolardır bu ev be abi? Evet, şimdi sizlere göstereceğim. Niye dört yüz yirmi beş bin dolar? Burası nehire bakıyor arkadaşlar. Nehire baktığı için fiyatı oldukça yüksek oluyor. dört yüz yirmi beş bin dolarlık bu ev üç yatak odalı, iki tuvalet ve banyosu var. Bu arka bahçeyi onarabilirseniz eğer, ne için onaralım derseniz su yükselmesi oluyor arkadaşlar. Su yükselmesi olduğu için evin bodrum katına su girebilir. O yüzden benim müşterim dedi ki elli ile seksen bin dolar arası atarsam bahçeyi onarabilirim diyor. Eğer onarabilirseniz bu evin fiyatı kat kat daha artacaktır. Çünkü o nehirden Atlantik Okyanusu'na kadar çıkabilirsiniz.
Tavanları çok büyük, çok geniş. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burası da alt tarafta olan bir tuvalet, banyo. Eski bir şekilde bırakılmış gördüğünüz gibi. Ama temiz, güzel, hemen içine girip yaşayabilirsiniz yani bir sıkıntısı yok. Ve bu da hemen ardında yine alt tarafta bulunan küçük bir oda arkadaşlar. Eşyalarınızı koyabilirsiniz rahatlıkla içine. Ve ardından hemen ikinci kata doğru çıkıyoruz. Yeni kilim takıldı bu arada. Yerim, kilimler yepyeni. İkinci katımıza çıktık. Hep kilim ikinci kat arkadaşlar. O bakımdan güzel çünkü sıcak tutar. Bu birinci odamız. Birinci odamızı görebilirsiniz. Gayet büyük, ferah, yeni boyanmış. Ve bir tane de büyük yine dolabı var arkadaşlar. İlerliyoruz. Dolabın içinde sizlere gösteriyorum. İşte bu şekilde bir dolap var. Ardından ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamız da gayet büyük, ferah, güneş alıyor. Onun da yine kocaman bir dolabı var. Şimdi sizlere biraz da dolabı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük, çok geniş bir dolabı var. İçine o bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Koridordan geçiyoruz yine. Ferah, güzel, büyük koridorları var. İşte girişte bu şekilde e, bir dolabınız da mevcut. Eşyanızı koyabilirsiniz ve ardından biraz eski, evet eskidir <laughs> bir tuvaleti görebilirsiniz. Tabii ki onarım istiyor, fayanslar vesaire biraz eski kalmış ama dediğim gibi içine girip yerleşebilirsiniz. Bir sıkıntısı yok. Daha sonra değiştirebilirsiniz tabii ki. E, renove edebilirsiniz ve son olarak daha büyük odamıza geçiyoruz. Yine üçüncü bu da odamız. Oldukça büyük, geniş. Buna ebeveyn odası da olarak geçebilir. Büyük, daha büyük bir dolabınız var çünkü burada. Gördüğünüz gibi şimdi dolabı da gösteriyorum sizlere. Walk-in closet. Bu da ben. Karşınızda yine ben. <laughs> Bu da dolabınız var arkadaşlar. Walk-in closet dediğimiz yani içine girip oldukça büyük bir dolabınız var. İçine girip yürüyebilirsiniz. Alt tarafta bu da sunroom arkadaşlar. Burada güzel kahvaltınızı yapabilirsiniz. Çayınızı, kahvenizi içersiniz. Bu birinci katta yer alıyor. Çok güzel güneş alan bir sunroom. Ee, tabii ki dışını bitirmemişler. Buraya siding, e, dış e, cephe gerekiyor. Onu da yapmanız gerekecek tabii ki. Ee, ama çok güzel bir manzaranız var. Evin de dışarısı şu şekilde göstereyim sizlere. Ev, evimiz bu. Bahçemiz de ön bahçemiz şu şekilde. Müşterilerim de az önce gördü. Evet, evimiz böyle arkadaşlar. Şimdi arka tarafa doğru biraz yürüyelim. Arka bahçeyi sizlere göstereyim. İşte olay bu arkadaşlar. Aslında parayı e, evin bahçesine veriyorsunuz. Evin lokasyonuna veriyorsunuz. Evimiz bu şekilde. Bahçeye biraz para atmanız gerekiyor. Bakın sular var yerde. Çünkü su alabiliyor. Özellikle kış aylarında su yükselmesinde eviniz su alabilir. O yüzden ona göre bir para harcamanız gerekecek. Ama yaparsanız cennet olur arkadaşlar. Bu bahçe şahane olur ve fiyatının üstüne fiyat katarsınız arkadaşlar. Değer kazanır bu ev.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz lütfen bir beğeninizi alırım. Yorumlar kısmına da söyleyin bakalım. Bu evi siz olsanız alır mıydınız? New Jersey'nin orta kesimleriniz arkadaşlar. dört yüz yirmi beş bin dolarlık bu evi sizler için gezdim. üç yatak odalı, e, güzel, şirin bir ev. Tabii ki onarım istiyor, onarım istiyor, üstüne para atmanız gerekiyor. Ama siz olsanız bu evi alır mıydınız? Bu ve bunun gibi videolar kanala gelmeye devam edecek. Bugünlük de bu kadar diyelim. Hakan Tuluhan out.